Affetmek. Affetmek, özgürleşmek için gereklidir. Çoğu insan affetmenin kendine zarar veren kişiyi suçsuz ya da haklı bulduğu anlamına geleceğini sanır. Oysa affetmek, geçmişin acı veren anılarından kurtulmak, duygularımızın kontrolünden çıkmak demektir. Affetmek, kırgınlığın, küslüğün, nefretin hapishanesinden özgürlüğe kavuşmaktır. Affetmek, artık acıyı hissetmemektir. Affetmek, o kişiyi sevmek değil. Affetmek, o kişiyle konuşmak zorunda olmak değildir. Affetmek, o kişiyle ilişkiyi sürdürmek değil. Affetmek, o kişinin beklentileri doğrultusunda davranmak değildir. Affetmek, o kişiyi kucaklamak değil. Affetmek, o kişiyi suçsuz bulmak değildir. Affetmek, o kişiyi haklı bulmak değil. Affetmek, o kişinin verdiği zararları telafi etmek için çaba göstermemek değildir. Affetmek için insanın ruhsal ve zihinsel olarak kendini hazır hissetmesi gerekir. Çünkü affetmek bir seçimdir. Kimsenin zorlamasıyla affetmek mümkün değildir. Affetmek bir süreçtir. Birdenbire affedişler bile bir sürecin ürünüdür. Affedemediğimiz zamanlar kin, acı, nefret, düşmanlık, öfke ve korku gibi duygular hakimdir düşüncelerimize. Birine karşı kin ve intikam isteği besliyor olmak, düşünce dünyamızı sağlıksızlaştırdığı gibi bedenimizi de sağlıksızlaştırır. Mide ağrıları, mide yanması, hazımsızlık, tansiyonda artış, kalp atışında değişim, baş ağrısı, baş dönmesi, uykusuzluk, halsizlik, dikkatte dağınıklık ve huzursuzluk gibi belirtiler bunlardan bazılarıdır. Kanserin tek nedeni uzun süreli hissedilen negatif duygular ve affedememektir. Affedememenin getirdiği bedensel ve psikolojik sıkıntılar göz önünde bulundurulduğunda affetmenin aslında kendimiz için yapacağımız bir eylem olduğu sonucuna varabiliriz. Hatta anonim bir sözde söylendiği gibi affetmek bencil bir eylem olarak düşünülebilir. Çünkü tüm faydası affeden kişiyedir. Neden affedemiyoruz? Bunun cevabı kişinin affetmeme davranışının neye hizmet ettiği ile ilişkilidir. Dargınlığı ve kini muhafaza etmek, zarar gördüğümüz kişiyi kendimizden fiziksel ve duygusal olarak uzak tutarak kendimizi koruma çabamızdır.
Bize karşı yapılan hatalar sonrasında üzülür, incinir, acı çeker ve hayal kırıklığına uğrarız. Bu olumsuz duygulara karşı kendimizi korumak ve tekrar böyle duyguları yaşamamak için de öfkemizin gitmesine izin vermeyiz. Kalkanlarımızı indirmeyerek tekrar yara alma ihtimalimizi azaltmaya çalışırız. Yani affetmeye engel olan şey duygusal engellerimizdir. Affetme ile ilgili olarak muhafaza ettiğimiz bir takım olumsuz düşünceler nedeniyle küskünlüğü devam ettirmeyi seçeriz. Oysa sahip olduğumuz bu olumsuz düşünceler yaygın olarak inanılan aşağıdaki yanlış düşüncelerden kaynaklanır. Affetmek, yapılan hatayı unutmak değildir. İnsanlar isteseler de hafızaları sayesinde yaşanılan ve kendilerinde iz bırakan olayları unutamazlar. Yaşanan şeyin izleri bizde kalmaya devam edecek olsa da bu yaşananın acısını taze tutmak ve taşımak zorunda olduğumuz anlamına gelmez. Kişi ne zaman isterse o zaman acısından kurtulabilir. Acıdan kurtulabilmek için kişinin önce kendini affetmesi ve hata yapma iznini kendisine de vermesi gerekir. Bize yanlış yapanlar bizim iznimizle yaparlar. Aslında kızgınlığımız kendimizedir. En derinden kendimizi affedemeyiz ve okları karşı tarafa çevirerek kendimizi aklamaya çalışırız bilmeden. Dikkat edin, biz en çok yakınımızdakilerin yaptıkları hataları kolayca affedemeyiz. Çünkü onlara güvenmişizdir, bel bağlamışızdır, hayallerimizi onların üzerine kurmuşuzdur. Onlar için yeri gelmiş üzülmüşüzdür, yeri gelmiş kendi isteklerimizden vazgeçmişizdir. Sonuç olarak yapılan yanlışı kaldıramayız. Neden der dururuz, anlamayız çünkü. Farkındalığı olan kişi şunu bilir ki her neden sorusu kendini gösterir. Kendimizden daha çok güvendiğimiz en yakınımızdakiler bize karşı hata yapma potansiyeline daha çok sahiptirler. Bunu asla unutmayalım. Çünkü onlara karşı savunmasız oluruz. Her olay bize bir ders niteliğinde olup bizi daha büyük zorluklardan korumak için gelir. Biz başkalarına inanmayı seçtikçe özümüz kendimize güvenmeyi hatırlatmak için başkalarını kullanır ve onlara hata yaptırır. Affetmek, yapılan hatayı kabul etmek ve cezasız bırakmak değildir.
Affedersem yaptığı hataya hak vermiş ve bu hatayı kabul etmiş olurum. Dolayısıyla aynı hataya tekrar maruz kalırım diye düşünüp affetmemenin karşındakine bir ceza olduğunu zannedenlerin sayısı bir hayli fazladır. Affettiğimiz zaman hata yapan kişiyi suçsuz ya da haklı bulmuş olmayız. Affetmek, onu aklından çıkarmak ve kendini acıtan duygulardan, yorumlardan kurtarmaktır. Kin ve nefret besledikçe o kişi senin aklında yer işgal etmeye devam edecektir. Bu durumda enerji boşa gider. Enerji boşa gittikçe başta ruhsal sağlık olmak üzere birçok alanda kendini huzursuz hisseder insan. Kişi affetmeyerek karşındakini değil kendini cezalandırmış olur bir bakıma. Affetmek veya affetmemek hatanın tekrar yapılıp yapılmayacağını belirlemez. Affetmek, diğer kişinin davranışını kontrol etmek için yapılan bir eylem değildir. Başkalarının davranışları bizim kontrolümüzde değildir. Biz ancak kendi davranışlarımızı ve seçimlerimizi kontrol edebilir ve bunların başkaları üzerindeki etkilerini gözlemleyebiliriz. Biz affetmeyi seçtikten sonra hata yapan kişinin aynı hatayı tekrar yapması ya da yapmaması onun seçimidir. Affettiğimiz zaman başka bir kişinin hatasını taşımaktan vazgeçmiş oluruz. Yaşanan olaya mahkum olarak yaşamı sürdürmek yerine bu olayın olumsuz etkilerinden ders alarak özgürleşebiliriz. Affetmek güçsüz olduğumuzu göstermez. Affetmek özgürce verilmiş bilinçli bir karardır. Affetmek değersizliğimizin değil, tam tersine kendimize verdiğimiz değerin bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Affetmek büyüklüktür, erdemdir. Farkındalığı olan kişinin affetmesi daha kolaydır. Aydanur Aktaş Hira'nın Öze Yolculuk kitabından alıntıdır. Okumuşlar Yayıncılık.